Eski acil servis polikliniğe dönüştürüldü. Hatay'ın İskenderun ilçesi Dumlupınar Mahallesi'nde 6 Şubat depremine kadar hizmet veren Devlet Hastanesi binasının yerinde Kıymet Yazıcı Semt Polikliniği olarak 8 ila 9 branşta doktor muayene hizmeti vermeye başladı. İskenderun halkına uzun yıllar hizmet veren SGK eski hastane binasının deprem felaketinde bir bölümünün yıkılması, ağır hasarlı kısmının da tamamen enkazının kaldırılmasıyla acil servis olarak kullanılan yerde düzenleme yapıldı.
6 Şubat'ta deprem dolayısıyla yıkılan hastanemiz için buraya semt polikliniği açıldı. Çoğu hastaların bundan bilgisi yok, haberleri yok. Yaklaşık 8 tane 9 tane poliklinik var.
Çeşitli branşlarda muayene hizmetlerine başlanmasıyla eski Dumlupınar Sosyal Güvenlik Kurumu Hastanesi acili servisi Kıymet Yazıcı Semt Polikliniği'ne dönüştürüldü. Bir süredir semt polikliniği hizmetleri verilen yerin, kent halkına 8 ila 9 branşta muayene hizmeti sunmasına karşın, İskenderunlular tarafından yeterince bilinmemesi nedeniyle bölgede bulunan eczacılar vatandaşı bilgilendirdi.
Göz var, dahiliye var, nöroloji var, kardiyoloji var, iç hastalıkları var, fizik tedavi var, ortopedi var.
Ortopedi var. Kulak burun boğaz
Nöroloji var, kulak burun boğaz var, üroloji de var bir de. Yeni devlet hastanesi çok yoğun olduğu için bazı hizmetleri karşılayamayabiliyor. Hastaların da mağdur olmaması için buradaki hastaneye de yönlendirilmesini istiyoruz.
Yani çoğu hastanın bu olaydan haberinin olmadığını nöbetlerde fark ediyoruz. Nöbet için bu tarafa gelenler hani ne zaman açıldı bura diye soruyorlar. Acil hizmeti şimdilik yok. Yan tarafa bir ek bina yapılıyor. O yapıldıktan sonra acil hizmeti de olacak. Ama semt polikliniği olarak 8 poliklinikle çalışmaya başladı mesai saatleri içinde. Tabii ki normal hastanenin bir parçası zaten burası. Randevu alırken A blok, B blok değil de semt polikliniği olarak seçiyorlar. Randevuyla gelip burada muayenelerini olabilir. Diğer hastaneden birkaç tahlil haricinde pek bir eksiği yok.
182'den ve MHRS'den randevu alıp gelinebiliyor. Onun haricinde randevusuz kabul etmiyorlar.
Eski İskenderun SSK Devlet Hastanesi merkezi konumda olması için ulaşımın çok rahat buralara geldiği için insanlar burada bir hizmet bekliyorlar. Geç kalınmış bir durum. Bir an önce faaliyete girip tam kapasiteyle çalışması gerekiyor. İskenderun halkı da bu konudan dolayı muzdarip. Yukarıya çıkmada ulaşım sıkıntısı var, yollarda ulaşım sıkıntısı var. Bir an önce İskenderun vatandaşı olarak, eczacı olarak, bu ülkenin bir ferdi olarak bu hastanenin tam kapasiteli olarak çalışmaya başlamasını talep ediyoruz.